Valla kapalı çarşıda bugün özellikle tarım dışı istihdam datası bekleniyor ve onun sonrasında global ölçekte dolar endeksinin, euro dolar paritesinin işlemlerine konsantre olunacak. Dolar T L işlemleri anlama adına. E, Dolar T L'de aslında görece bir güçlü seyir var. Burada da bu söyleniyor uzun bir süredir. E, üç sıfırların üzerine geçse de yeni bir rekor görmeden geldik. Diğer para birimleri Güney Afrika randı, Rus rublesi, Brezilya reali yeni tepeler gördü. Birçok gelişmiş ülke kurları ciddi değer kayıpları içine girdi. Ocak ayı içerisinde Çin veya diğer başlıklarla, ama Fed algısı ötelenmeye başladıkça kafalarda, piyasa da kendi kafasında öteledikçe ki Fed'in açıklamaları buna e, imkan verdi. En sonunda Stanley Fischer'ın açıklamalarında en azından bu sene için dört değil üç belki iki faiz artışı ihtimali güçlendikçe, Mart'ın da pas geçileceği ihtimali güçlendikçe, sizin de belirttiğiniz gibi dolar endeksinin geri çekilmesine bağlı olarak önce üçün altına iki doksan beşlere, devamında da dün itibariyle iki doksan altında çok önemli bir destek olan iki seksen sekiz elli, iki seksen dokuzların test edildiğini gördük. Bugün iki doksan bir doksan bir elli civarında fiyatlamalar var çarşıda ve sakin bir seyir var. E, muhtemelen e, tarım istihdam datası öncesinde ve devamında dolar endeksine tekrar yukarı yönlü bir atak gelişmezse, bu verilen mola devam ederse dolar T L'de de pozitif seyrin bir miktar daha devam edeceği konuşuluyor burada. Bizim de beklentimiz bu yönde. Eğer iki doksanın altında bir kez daha geçersek iki seksen dokuz altında iki seksen seksen beş, hatta iki yetmiş beş iki seksen beş diyelim o bölgeye. Oraya doğru bir geri çekilme potansiyel e, görünüyor. Teknik olarak da mümkün. Ama tabii e, tarım istihdam datası sonrası devamında başka bir haber başlığı da olabilir. Çünkü biz bu sene Çin'i çok konuşacağız. E, jeopolitiksleri çok konuşacağız. Petrol fiyatları yukarı sıçradı ama tekrar geri gelme riski taşıyor. Bütün bunlar doları tekrar güvenli liman e, yaparsa, sadece Fed etkisiyle değil, e, doların yükselişi, dolar güvenli liman etkisiyle bir yükseliş ivmesi kazanırsa o zaman yukarıda iki doksan beşe konsantre olacağız. iki doksan beş geçilmedikçe açıkçası tekrar momentum kazanılmaz. Ama en azından e, güçlü bir T L var. E, iki doksanın altını görmek isteyen bir T L var. Yurt dışı global ölçekte doların değer kazanımı tekrar masaya gelmedikçe.